Barkat, buradasın.
Evet. Buradayım. Memur bey, lütfen bu adamı tutuklayın. Abi, bu adam babamıza saldırdı ve cezasını çekmeli. Hapislerde çürümek zorunda.
Evet Barkat. Sen hiç merak etme.
Hadi götürün onu.
Benim o ikisiyle hiçbir bağım yok. Ama seninle var. Biz akrabayız. Neden bana bunları yapıyorsun ki? Tatlım, ben senin, senin amcanım. Ben babanın abisiyim.
Babam o gün seni evinden de kalbinden de kovdu. O kahrolası suçu işlediğin gün. Sakın unutma. Ben sadece babamın kızı değil, Osman dayımın da geliniyim. Ailem için bu kadar tehlikeli olan bir adamın adalete hesap verip hak ettiği cezayı çekmesini isterim. Memur bey, lütfen onu götürün.
Götürün.
Abi, hadi gidelim artık. Buraya bir daha hiç gelmeyeceğim. Gidelim.
Barkat, hala soruma yanıt vermedin. Burada ne arıyordun?
Evet Barkat. Bunun ne kadar tehlikeli olduğunu bile bile sen, sen bunu...
Abi, ben babama dua etmek için camiye gidiyordum. Bu adamın babama saldırmış olması beni çok öfkelendirdi. Bu yüzden de kendimi kontrol edemedim. Ve buraya da onu uyarmak için geldim. Fuat abime engel olmayı başardım. Gelecek sefer polisle geleceğimi söyledim. O arada da siz buraya geldiniz işte. Abi, gidelim buradan hadi.
Durun.
Nedir o Alya?
Bu babanın resmi vasiyeti. Barkat, bu belgeyi neden buraya getirdin?
Yenge, onu buraya ben getirmedim. Aslında camiye götürüyordum. Allah'ın evine. Ona babamın beni ne kadar çok sevdiğini göstermek için servetinden en büyük payı bana bıraktığını gösterecektim. Kimse babama kötülük etmesin diye orada Allah'a dua edecektim abi. Ben babamı çok seviyorum abi. Ve başının derde girmesini kesinlikle istemiyorum.
Abi, artık burada kalmak istemiyorum. Lütfen gidelim artık. Beni camiye bırakın.
Söylesene karıcığım. Kara kara ne düşünüyorsun?
Ha?
Sana ne düşünüyorsun diye sordum.
Muskayı ne zaman çıkardın? Onu niye takmıyorsun? Eve gider gitmez hemen yenisini hazırlatacağım. Eğer onu yine çıkarırsan...
Alya sen hala soğuk hava deposunun etkisinden kurtulamadın galiba. Zeyn Abdullah şu anda tam senin yanında ve sen...
O eski anıların yeniden canlanmasını istemiyorum. Özellikle de soğuk hava deposunun.
<sighs> Tamam, şunu söyle. Gerçekten de benim kurtulamayacağımı mı düşündün?
Aptalca sorulara cevap verme.
Hey Alya, biraz sakin ol. Yani ölmüş olsam bu seni nasıl etkilerdi ki?
Ben de ölmüş olurdum. Tamam mı?
Uykum var, uykum geliyor.
Sakın uyuma Zeyn, lütfen, lütfen. Zeyn, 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 lütfen uyuma. Allah, Allah. Allah'ım lütfen kocamın hayatını bağışla. Onun yerine beni al. Beni al. Lütfen onu kurtar. Neden bazen kalbimin tamamen bağlandığını hissediyorum? Sanki ona bir şey olursa
Seni seviyorum Alya. Kurtulamayacağımı hissettiğim an Ali'yi son kez görüyorum dediğimde hiç düşünmeden onu sevdiğimi söyledim. Gerçekten ona...
Gerçekten de ona aşık. Aşık.
लाए तुम कहाँ पैरों को जहाँ मिलती ही नहीं ज़मीन। तुमसे इब्तिदा तुम ही इंतहा, होता है दिल को यकीन।
Neden böyle nefes nefesesin? Neden koşturuyorsun böyle?
E, sen de öylesin. E, sen nereye gidiyordun?
Ben sadece...
इश्क ही है खुदा
Yani babamın odasına gidiyordum ben. Peki ya sen?
Ben de e, dayımın odasına gidiyordum.
O zaman gidelim. Babam uyuyor. Mirhan'ın tutuklandığı haberini ona yarın veririm. Peki sen ne yapıyorsun orada? Masaj öyle bir yarayı iyileştirmez ki. Onun yerine acı içinde uyanır.
Kafasına masaj yapmıyordum. Şiş acaba artmış mı diye bakıyordum.
Doktor falan değil. Ama her konuda ne kadar da bilgili.
Zeyn lütfen uyuma.
Seni seviyorum Alya. Ne oldu?
Sen git biraz dinlen. Sen de pek iyi sayılmazsın. Ben dayımla kalırım.
Ben gideyim. Ama gitmeden önce sana bir şey sormak istiyorum.
Allah'ım, şimdi bana soğuk hava deposunda söylediklerim doğru mu diye soracak. Ne yapacağım?
Soğuk hava deposunda doğruyu söylemiştin. Ama o beni anlamadı. Şimdi doğruyu söyler mi bilmiyorum. Ancak Zeyn Abdullah hayatında hiçbir belirsizlik olmamalı. Netlik çok önemlidir. Açık olması için ona dürüstçe sormam gerekiyor. Lafı dolandırmadan. O soğuk hava deposunda bana söylediğin şey. O doğru muydu? Doğru muydu?
Seni kıskanıyordum Zeyn. Eğer kocamın hayatında ve hayallerinde başka bir kız varsa ve sürekli ondan bahsediyorsa tabii ki bu durumda onu kıskanacağım.
Donuyordun. Gözlerin kapanıyordu. Dikkatini bana verebilmen için uyumanı engelleyecek her şeyi o anda sana söylemek zorundaydım Zain.
Yani sen onları uydurdun mu? Yani o anda mı?
Elbette. Oradaki sözlerimi sakın ciddiye alma Zain. Ancak o sözler boşa değildi. Sonuçta sözlerim amacına ulaştı. Öyle değil mi Zain?
Evet, evet. Doğru.
Başka bir şey var mı?
Yok. Bu kadar.
Çok kötü hissetmiş olmalı. Ancak gerçeği söylediğim anda kendimi asla tutamam. Ne olursa olsun bu böyle. Ama işin gerçeği bu. Allah'ım, kocama yalan söyledim.
Hataların için af dilemek çok güzel bir şeydir tatlım. Ancak hata yapmamak daha iyidir tabii.
Dayı, sen, sen uyandın.
Tatlım, birileri senin tam dibinde oturup bu kadar dırdır ederse eğer, uyumak pek kolay olmuyor.
Allah, sen bizim konuşmamızı dinledin.
<laughs> Evet. Aslında dinlemek istemedim ama kulağımın dibinde konuşursanız bu durumda duymak günah değildir, öyle değil mi? Hı? Sen kocana yalan söyledin. Onun kalbini kırdın. Tabii bunun bir nedeni vardır. Ancak kendine de yalan söyledin. İşte burasını pek anlayamadım.
Dayı, Zeyn'i anlamak kolay bir iş değil. Ne diyeceğini tahmin etmek gerçekten çok zor. Sonra bir bakmışsın tavrını değiştirmiş. Bazen her şey sanki gerçekmiş gibi geliyor. Bazen de sanki değil gibi. Her şey sanki rüya gibi. Ve bazen keşke bu rüya gerçek olsa diyorum. Korkuyorum dayı. Ona olan duygularımı ifade edersem ve karşılığı yoksa buna asla dayanamam.
Haklısın tatlım. Zeyn'i anlamak çok zordur. Ancak babası olarak sana bir şey söyleyebilirim. Osman Abdullah hayatta olsun ya da olmasın, Zeyn asla sözünden dönmez. Aşk dediğin şey var ya, çok tuhaf bir duygudur. Bir eksiklik ya da fazlalığa bağlı değil, zafere, yenilgiye ya da başka bir şeye de. O her şeyin üstündedir. Aşka giden yoldaki ilk adım kayıtsızlıktır. Korku ya da endişe değildir. Sadece tutkuyu hissedersin. Akıntıya kapılıp gitmek istersin. Sadece o yolun nereye vardığını umursamayanlar aşk yolculuğunun gerçek anlamda keyfini çıkarabilir. Sen de öyle yap. Zeyn'e git ve ona olan bütün duygularını ifade et. Kalbinde ona hissettiklerinin, duygularının zamanla zayıflamasına izin verme sakın.
Seni kıskanıyordum Zeyn. Eğer kocamın hayatında ve hayallerinde başka bir kız varsa, sürekli ondan bahsediyorsa tabii ki, tabii ki onu kıskanacağım.
O soğuk hava deposunda bana söylediklerin doğru muydu?
Donuyordun. Gözlerin kapanıyordu. Dikkatini bana verebilmen için uyumanı engelleyecek her şeyi o anda sana söylemek zorundaydım.
Ona seni seviyorum dedim. Beni hala anlamadı. Bu sözleri nasıl atlar? İşte bu yüzden hiçbir kıza onu sevdiğimi söylemedim. Her defasında kızlar bana aşkını ilan etti. Hayatımda ilk kez duygularımı bir kıza açtım. Hem de kalbimdekini söyledim. Ama beni anlamadı. Hayır. Şimdi aşkımı bir tokatla ifade etmek istiyorum. Aptal. Zaten kim aşkını öyle ifade eder ki? Ne yapacağım ben? Peki ama onu ne kadar sevdiğimi anlamasını nasıl sağlayacağım?
Ona olan duygularımı ifade etmem hiç de kolay değil. Dayım beni köşeye sıkıştırdı. Seni seviyorum. Ne ağır bir cümle. Gerçi sadece iki kelime. Ama ne kadar derin bir anlamı var. Ayrıca Zeyn'in bu ifadenin değerini bildiğini sanmıyorum. Sonuçta aynı şeyi söyleyip duruyor. Alya seni seviyorum, seni seviyorum. Evlendikten sonra bile birçok kıza aynı şeyi söylemiş olmalı. Tatlım, şirinim, balım. Hep aynı şeyler değil mi? Hı. Önce seni seviyorum, sonra seni tanımıyorum. Aptal şey.
Alya, bunları senin için aldım. Kabul et.
तुमसे इब्तिदा तुम ही इंतहा होता है दिल को यकीन।
I-ı. I-ı. Hayır. Mükemmel.
Dayım bana oyalanma dedi. Bugün ya olacak ya olacak. Bu çiçekler kimden?
Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Seviyor.